Selamlar, ben Çağan. Bugün sizlere Discord'da nasıl nitro almadan tagınızı değiştirebileceğinizi göstereceğim. Bu benim farklı bir hesabım. Bu arada öncelikle şunun duyurusunu geçeyim. Burayı aktif tutabilmeyi çok istiyorum. Biraz boş burası. Görüyorsunuz. Bayağı boş hem de. Buraya gelirseniz sevinirim. E, açıklamada yeniden linki var. Bir de şunu söyleyeyim. Ben bundan önceki Better Discord videosunda farklı bir Discord gösterdim. Fakat orada değiliz. Buradayız artık. Kesin ve net başka bir Discord olmayacak. Ben buraya Discrim adında bir tane sunucu açtım. Burası çok hani bomboş, az önce açtığım bir sunucu. Şimdi şuraya geliyoruz. Buraya pbot dedik. Buradan bir adet botumuz var. Beni davet et diyoruz. Geliyor. Sunucumuzu seçelim. Devam ettik. İzinlerini verdik. Testimizi de yaptık. Devam. Evet. Şimdi sunucumuza gelelim. Evet, botumuz geldi. Şimdi bu bot bir moderasyon botu normalinde. Fakat bizi bugün daha farklı bir özelliği ilgilendiriyor. P ünlem Discrim yazıyorum. Kodumu soruyor bana. Buraya yazacağım kod, ben hani bu hesabınkini değiştireceğim için bu hesabın kodunu gösteriyorum şu an. Ama mesela diğer hesabımınkine de bakabiliriz. seksen yedi seksen yedi. Mesela burada ben gözükmüyorum. Neden gözükmüyorum? Hiçbir fikrim yok. Benim seksen yedi seksen yedi çünkü, evet. Şimdi e, burada zaten hani kimin çıkıp çıkmadığı önemli değil sizin için. Sadece kodumuza bakıyoruz. yirmi altı seksen dört. P ünlem Discrim yirmi altı seksen dört diyorum. E, burada yirmi altı seksen dört ismiyle e, bir kişi daha çıktı, görüyorsunuz. Bu arada bunu çok farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. E, görüyorsunuz burada e, bir adet isim çıktı. Bu ismi olduğu gibi kopyalıyoruz. Aynı şekilde. İsim kısmına geliyoruz. Düzenle diyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an e, değiştirdik kendi etiketimizi. Bunu da diskrimleyelim. kırk sekiz kırk sekiz seksen üç mesela. Burada birisi daha çıktı. Bunu belki de hani bir kişi olarak e, sunucu botun kendisi böyle göster gösteriyordur ki hani zaten kullanmayacaksınız. Bu arada burada şu var. Şunu da şu da aklınızda bulunsun. Discord size sürekli isim değişme hakkı vermiyor. Şu an verebilir belki. Bakalım. Bitti diyorum. Seçtim. Gördünüz. Çok fazla kullanıcı bu kullanıcı adını sahip dedi. Başka bir kullanıcı adını diyor. Şimdi diğer yönteme geçelim.
Evet, e, ikinci yöntemimiz de yine e, bir botla o dediğim başkasının sunucusu üzerinden olanı şu an bulamadım. E, normalde vardı bende fakat kapanmış sanırsam. E, bu sefer de e, Dino ile yapacağız bunu. Dino'nun da e, bu özelliği varmış fakat Dino'nun e, şöyle bir artısı var. Size daha fazla Discrim yapabileceğiniz hesap veriyor. Yetkilendirdim hemen. Testimi de geçiyorum. Evet. Dino'nun sitesine attım şimdi. Geliyoruz buraya. Şimdi soru işareti Discrim yapıyoruz bu sefer de. Gördüğünüz gibi bu arada buradaki isimlere, yani şöyle olmasın bir isim, seçeceğiniz isim ama uzun olsun olabildiğince. Şekilli nickleri olabildiğince seçmemeye çalışın. Sıkıntı çıkabilir. Ee, ben şunu seçiyorum mesela. Düzenledim. Yapıştırıyorum. Şifremi de girdim. Gördüğünüz gibi şu an mesela bana bu hatayı verdi. Kullanıcı adını veya etiketini çok hızlı değiştiriyorsun diye. Fakat siz bunu artık günde bir mi yaparsınız, saatte bir mi yaparsınız? Yani istediğiniz taga ulaşana kadar bunu birkaç kez denemeniz gerekiyor. Ben benim hesabım zaten istediğim bir tagdaydı. Yani istediğim değil de sevdiğim bir tag bu. seksen yedi seksen yedi gayet basit bir tag. O yüzden hiç değiştirmeye gerek duymadım. Yani istesem ne bileyim sıfır bir bile belki bulabilirsiniz ama sıfır biri bulmanızın oranı çok düşük. Bir de şuna dikkat edin. Atıyorum çok değiştiğiniz zaman, atıyorum üç gün on tane nick değiştiğiniz zaman buna bir süre ara verin. Çünkü Discord artık bu konularda biraz daha katı. Hesabınız ban yiyebilir. Yiyenler varmış. Ben hani görmedim ama söyleyenler var bunu. Ban yeme tehlikesinin olduğunu. Sadece buna dikkat etmeniz gerekiyor ekstra olarak. Bugünlük de böyle olsun. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ben yine bayağıdır video atmıyorum. Şöyle atmıyorum. Ee, ben geçenki Better Discord videom şu an dokuz yüz görüntülenmeyi aşmış durumda. Ben ee, oyun videosu da atıyorum ama oyun videoları o kadar izlenmiyor. Onun, onun yerine ben bir süre buradan ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an Twitch, Twitch için de birazcık hazırlık peşindeyim. Ee, çünkü internetimi hala stabil duruma getirebilmiş değilim. Ee, bir yedek internetim var fakat o da çok iyi bir internet değil. O yüzden şu anlık e, yayın da açamayacağım fakat e, söyleyeyim, benim çektiğim bir video var şu an. Ee, bilgisayar sistemim ve alırkenki sıkıntılarımla falan alakalı. Fakat ben bu videoları böyle değil de, e, çünkü videoyu çekerken kaydedersem eğer aynı anda çok sıkıntı yaratıyor benim için.
E, çok kesip biçiyorum. Kesip biçmek sıkıntı değil. Video çok bölünüyor. Onun yerine önceden kaydedip e, ses kaydı olarak eklemeyi düşünüyorum şu an. E, bunun da öyle de bir video gelecek. E, Umarım yakın bir zamanda. E, o ikisine karşı gelen e, yorumlara bakarak e, bir yol alacağım. Hani editlemesi sıkıntı değil benim için. E, sadece ben o videoyu harbi sindiremedim. Ben çünkü e, birkaç bir şey daha öğrendim. Editlediğim programda Premiere üzerinde. Onları e, biraz daha kullanmaya çalışıyorum. Fakat şu an hani çok iyi kullanabiliyorum diyemem. O yüzden e, o videoda gelecek. Yani bırakmayı çok istemiyorum. Elimden geldiğince yapmak istiyorum. Zaten yaz geldi. E, yakın bir zamanda bir Minecraft sunucusunun yetkili ekibinde oluyorum. Yetkili ben bir adet de sesi e- sonradan eklediğim bir video kaydedeceğim. E, arkaya ekleyeceğim. Onu da farklı bir oyunla yapmayı düşünüyorum. Halo Master Chief Collection'ım var. Oynamayı çok sevdiğim. Çok nadir oynadım ama bayılarak oynadım. O oyun için düşündüm bunu bir de. Yani videosunu çekip daha sonrasında eklemek olarak. Ee, bugünlük de böyle olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bildirimi açabilirsiniz. Tabii ki zorunlu değil, her zamanki gibi. Kanalımı beğenenler ve e, ilerlememi isteyenler için de bunlar. Ee, teşekkür ederim hepinizi izlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.